Selamun aleyküm arkadaşlar. Ee, ilk olarak size üye, üye olmanızı lütfen istiyorum. Size Huzuni hilesini anlatacağım. Devam ediyoruz. Benim verdiğim linkten indirdikten sonra o, o işte internetin sol alt kısmı, yani bu tarafındaki dosyayı R A R dosyasına basıyoruz. Sonra tüm pro e, bir tane çalıştıra geliyoruz. Çalıştır. Sonra yüzde app data yüzde tamam diyoruz. Nokta Minecraft'a geliyoruz. Bu kadar yaptıysak eğer versiyon değil, texture map değil, bunlar değil, bunlar değil, bunlar değil, bunlar değil. Hangisiydi burada? Hmm. Versiyons pardon. Heh. Bakın Huzuni. R A R dosyasından klasörü çıkartacağız. Hmm. Mesela belgeler. He, ben de örnek göstereceğim de. Mesela R A R arşivi e, Huzuni böyle birkaç klasör atayım içine. Klasör, klasör attık. Bunları dizine çıkart diyoruz. Sonra yerel nere bura? Bir saniye pardon. Ay ya. Şöyle tutup şöyle çekiyoruz. Çok basit. Bu var zaten bende diyor. Tamam diyorum. Ama bu örnekti. İşte siz de aynısını yapacağınız farkı yok. Bir dahaki videomda görüşmek üzere.